Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ile Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde sunulan kanser tedavi hizmetinin PET cihazı başta olmak üzere daha kapsamlı tedavi yöntemleriyle genişletilmesi beklenirken Düzceli hastalar yine şifayı yakındaki sağlık kuruluşlarında bulmak için yollara düşüyor. Başta Kocaeli olmak üzere İstanbul, Sakarya, Düzce, Bolu, Yalova ve Zonguldak'tan hastalara tedavi imkanı sunan Tıbbi Onkoloji Kliniğinde günde 200'ün üzerinde poliklinik hizmeti veriliyor. Kocaeli Şehir Hastanesi'nde hizmet veren Tıbbi Onkoloji Kliniği, güncel onkolojik tedaviler ve son teknolojik cihazlarla yapılan radyoterapi uygulamalarıyla Kocaeli ve çevre illerden hastalara sağlık hizmeti sunuyor. Bünyesinde 1220 yatak kapasitesi, 225 poliklinik ve 6 hastane bulunan Kocaeli Şehir Hastanesi 3 Nisan 2023'ten bu yana hasta kabul ediyor. Tıbbi onkoloji uzmanı Ulaş Işık yaptığı açıklamada bölgede yatak kapasitesi ve teknik imkanlar açısından onkoloji hizmeti verilen en iyi merkezlerden biri olduklarını söyledi. Klinikte kemoterapi, immünoterapi, radyoterapi tedavilerinin son teknolojik cihazlarla yapıldığını belirten Işık,
Yaklaşık 4 hekim olarak görev yapmaktayız, uzman hekim olarak. Kemoterapi ünitemizde yaklaşık günlük 60 kemoterapi verebiliyoruz. Günlük poliklinik sayılarımız da 4 hekim toplam söyleyebilirsek 200'ü geçiyordur. Bu da işte bölgedeki gerçekten hasta kapasite açısından ne kadar büyük bir merkez olduğumuzun bir göstergesi bence. İşte Sakarya, Zonguldak, Düzce, Bolu ve Gebze tarafı, İstanbul tarafı. Şeyi de katalım tabii, işte Yalova tarafı, orası da çok gelen hasta var.
Işık, onkoloji hastaları için moral ve iletişimin önemli olduğuna işaret ederek şu ifadeleri kullandı.
Bizim hastalarımız için zaten moral, iletişim çok önemli özellikle. Hekimle hastaya olan iletişim çok önemli. Ben serviste poliklinik şartlarında o iletişimi kurduktan sonra hastanın serviste yatış ihtiyaçları olduğu zaman da bu poliklinikteki iletişimin burada da sürdüğünü görüyorum. Çok buradan memnun ve mutlu ayrılıyorlar.
İstanbul'da özel bir hastanede çocuk onkoloji hemşiresi olarak görev yapan 29 yaşındaki Selvinaz Keskin, klinikte mide kanseri tedavisi görüyor. Keskin, klinikte 3 haftadır tedavisini devam ettiğini anlatarak şöyle konuştu.
Kendimi emin ellerde hissettiğim için kafa olarak çok rahatım. Doktoruma zaten çok güveniyorum, Ulaş Bey. Sorumlu hemşirem öyle olsun, çok ilgili, elverişli, özverili insanlara denk geldim. Teşekkür ederim. Sizin karşınızda da onlara teşekkür ederim. Bilgilerine de çok güveniyorum açıkçası. Hastalığımı öğrendikten sonra çok demotive oldum. Çünkü iki çocuk sahibi olarak yani zor dönemler atlattım ama onların bana verdiği güven beni daha çabuk toparladı diyebilirim.